Thank you dedim mesela. 5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlemem gerek. Kara kazanmam lazım. İki çekici giriş yapmam lazım. ne oluyor buna koyayım? Çocuk deli ya Allah. Bir dakikadır başta izleyeceğim. Dikkatim dağıldı. ASMR yaptım ya. Alt yazıyı kapatacağım. 5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlemem gerek. Kara kazanmam lazım. iki çekici giriş yapmam lazım. V vloguma hoş geldin. <laughs> Acilen kahvaltı etmem gerek. Hazır. Sanırım vlog. Ya o burnuna, o ağzına sütü nasıl koydun acaba? Parmağınla mı değdirdin? Harbiden bardağın içine sokup çektim mi? Mesela ben artık sosyal medya içerik, içerikçilerinin hani ben de bu işin içinde olduğum için neyi ne aşamada nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Videonun genelini izlemiyorum mesela. Onu o an nasıl yaptı? O mevzu olduğunda arkada ne konuştular? Onu nasıl ayarladılar? Bu önemli bir şey değil bu arada. Saniye üzerinde söylüyorum. Genel olarak öyle izliyorum videoları. Birçok kişinin de yanında bulununca hayret ettiğim şeyler oluyor. Artık böyle bakıyorum. Çekeceksem dışarı çıkmalıyım. Evet, kesinlikle bana bir lazım. Need something? Merhaba, biriniz var mı? Uh, tamam, 5 gün için 5 bere. Evet, artık hazırım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir, dakika, bir dakika. Pardon kardeşim, video mu çekiyorsun? <laughs> Hayır. Yeah. Urgering. Sen de takıntılısın abi ben de senin gibi ben de senin veriyorum yayını kapatınca abi. Yayını kapatınca ne yapıyorum biliyor musun? Bak. Net sana aynısını yapıyorum bak yayını kapatıyorum. Akriva! Bu. Başka bir şey yapmıyorum yani ne yapabilirim onu yayını kapat İzdaa videoyu kaçırıyorsun. Tamam lan. Orada kivi yazıyordu. Elma mı aldı? Kivi altta mı? Alttaydı. Urganding. Merhaba. Nasıl video şey birader. Ne Sizi yoran konularda daha temkin <laughs> tam şifa mı yapıyorsun Oğuz'dan vur <laughs> Sınırı böyle gitme vakti yaz. gerçekten bir rezilansın diye mi giydim bu ha. <laughs> <laughs> Harbiden bütün gün bunu mu dolaşacaklar <laughs> adam? <laughs> Oğlum valla komik değil ya. <laughs> Hadi iyi geceler. <laughs> oh, mesaj geldi. Telefonda kendisini polis savcı vazgeçiyor. <laughs> gerçekten arkadaşa ihtiyacım var. Evime uzak dediniz gelmediniz oğlum. Ben arkadaşlık yapardım. İlla Bili'ye mile yazmana gerek yok yani burada. Tukan abiniz de var. Olsun. <laughs> Umarım cevap verirler. Hmm, bu ne be? <laughs> bu ne oğlum? Kaç kere Artık arkadaşım var. Ama sanırım takipçim. Heh. Sorun değil. Hadi gidelim. Selam abi. Selam. Se Neredesin? Ne Video mu çekiyorsun abi? E evet. Bir ne yapacağız abi? Bilmiyorum ki. <laughs> İki, üç. <gülüyor> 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 ne, olan? Ne, olan? ne oldu Ne <laughs> oldu? Hadi görüşürüz. Görüşürüz abi. Bay bay. Çocuğun psikolojisini bozdun lan. <laughs> ben de sonuçta nicht verstanden. Oldu lan. Ne yapıyor? Ne istiyorsun? Bugün kaç tür bitki bu? Bir dakika aklıma fikir geldi. Ekmek kuyrukları hakkında ne düşünüyorsunuz? Wow. Bunu kesin denemem gerek.

Bizde de var ondan deli gibi satıyor. Cordyceps bana da alsana lan bir tane. ayırsana. sana. Al lan. Kaç para o? Kaç paraya satıyorsunuz onu? 100 TL değildir lan. Bak Cordyceps'ler de ucuzdur o. Sizinki ne pazarıydı oğlum? Sosyete pazarı mıydı? Vallahi güncele bilmiyorum ucuz bir şey. Ben size bir şey yok. 45 liraya satıyorsunuzdur onu. Bak net söylüyorum. Sümeyracığım hoş geldin. 45 lira yaz. Öğren onu babandan birinden. Daha azdır diyor. Benden bu ömrümü Bir dakika ben bugün bir şey almıştım. <laughs> 50 lira veririm. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Bence çok güzel. Ateş ediyorlar.

Ne olacak ki? Evin çok güzelmiş. Ge geze gezebilir miyim? Olur. Oğlum ne nereye giriyorsun? Burada zürafa var. Burada su var. Burada nargile va var. Burada niye nargile var? Burada Spider-Man var. Burada ayakkabı Oo. var. Burada da ayakkabı var. Bu burada da ayak bu, bu da You got motherfucker! Burada aynı, ne tak var? Burada taş var. Burada biri var. <laughs> Enes burada biri var. Burada kılıç. Burada da kılıç. Burada kaplan. Burada köpek. Burada da köpeğin boku. Burada parfüm var. Bir dakika. Saniye çorba etmeye gidelim mi? Çorba mı? Hadi iyi geceler. İyi, iyi, iyi geceler. Doğru. Burada ışık kapanmıyordu. Tamam gitme vakti geldi. Şunu duyamadan alalım hemen. Perşembeden nefret ediyorum. Ne oldu lan ona? Oha wow, o bana gelebilseymiş o gün deli malzeme çıkarmış buradan. Bir yerde sürüngen, bir yerde uzi, bir yerde bir şeyler. <laughs> pembeden nefret ediyorum. Ne zalet resmen ya. Ne oldu lan? Abo! Abo! Ben buraya hayatta Aynı ben gibi ha. Kardeşim elimi çöküyor Ha? Tamam. Öldü kuruş alsam mı ki? Ama 50 kuruş yani, alsam mı ki? Ama yine de bir para... Yani çok dersiz değer mi ki? Ama yerde bir para buldum. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Yazı çıkarsa almam, yazı çıkar... Mı? Evet, alıyorum. Bizimle çalışmak ister misiniz? Yazı çıkarsa evet. <laughs> Pekala. Buyurun, hoş geldiniz. Tavizli Buyurun mu? Bakalım, buyuracak mıyım? Sanırım evet. Bundan, bundan. Bir de yoğurt olacak. Ben çok acıdı, Evet mi? Merhabalar. İngilizce eğitim uçuşuna mı sırasın? İngilizce eğitim mi? Evet. E, düşünüyorum. Okay. Bu ne? Ne az. Şu dura çıkarsa ayrı. Hayır, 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 hayır. <gülüyor> <gülüyor> ya çok güzel çekmiş yine ya. Ya büyük emek vermiş yine ya. <laughs> başım kesin belaya girecek. Hadi bakalım. Merhaba abi. Ee, video çekiyorum da beni gittiğin yere kadar bırakır mısın abi? Sen kimsin oğlum? Abi Kim? şey video çekecektim Kim? de. sen oğlum. <laughs> oğlum adam beni köye bıraktı. Oğlum şey işte şu tepenin arkası benim evim gelsene. Bu nasıl uyku şekli? Oy yerim nasıl? Değil oğlum makarasını söylüyorum abi. Çete bak abi orası oh. işte, İzmir. Siz girilmez. At mi? parayı. Girilmez. Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Sağ. Sağ. Sol, sağ. Sol. Sağdan. Hmm. Sağ. Hmm. Sol. Lan. Sağ. Sağdan. Oh. Amca. Amca ben neredeyim biliyor musun? <laughs> ne Müslüm? ses araba. Bu da bir deniyet. Oh, yiyecek bir şey almam lazım. Abi ben YouTube'a video yapıyorum da. Hiç... Bunları bunların hızlı geçer misiniz acaba? <laughs> Sen ne videosu çekiyorsun abi Şimdi merak şey, etme. Ya. Bugün yapacağım her şeyi yazı tur atarak karar veriyorum. Öyle bir video video yapıyordum. Her şeyi mi? Evet her şeyi. Bayburt'a git. Ba Bayburt mı? <laughs> <laughs> Niye? Hayır. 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 Ben niye buraya geldim <laughs> Çok güzel bir yolmuş şey ya Bugün ne biliyor musunuz Bugün doğum günüm O yüzden bugün hayatımda hiç denemediğim şeyleri deneyeceğim Ama liste lazım Hadi başlayalım yatırıyorsa Dünyanın en sıkıcı hayvanı. Şey bakar mısın be? Ee, şey, ben de oynayabilir miyim? Var, Gerçekten kaleyi sattılar. <laughs> <laughs> 978 lira mı? <laughs> Mer Merhaba, tanışalım mı? Bizim aldık mı çekerken? Ya video çek, video. Wow. Okey. Şey merhaba. Ee, ben de balık tutabilir miyim? Hayır. Hala <laughs> inanıyor musun? Hayır. Ee, tamam, bir, bir dakika. K kedi yardım et. Al bir yarım yapar mısın? Merhaba, bana şırdan yedirir misiniz? Abi. Şey şırdan. Görüyorum kardeşim. Bir şey diyeceğim. Ben bunların hepsini video için mi yaptım? Yani bunların hiçbirini video çekmeseydim yapmayacaktım. Hepsini kamera açık olduğu için yaptım. Her şey sahte miydi? Ay sorgulamayacakmış. <laughs> Sanırım bir şeyin farkına vardım. Kamerayı kapatıp hayatı gerçek duygularla yaşamalıyım. <laughs> Enteresan kafada bir adam ya. Vallahi Bana şuradan yedirir misiniz? kısmına giriyor gülüyor Daha bitmedi mi? Ben hep durdurum. Hayır hayır hayır. Kimdi lan o? Cellat mı? <laughs> Vallahi bu adamın kafasından istiyorum ya. Geçen gün o geldikleri zaman harbi çok ağırlamak istedim de olmadı bir türlü. Gelemediler. Sert giriyor. Aslında sert giriyor da çok ayarında yapıyor ya. Hani hem sorgulattırıyor hem eğlendiriyor. Çok güzel.